Evet, o gün geldi. Yıllardır köye ev yapalım manifestlerim, pardon ısrarlarım gerçek. Harfiyata başladığımız gün buralarda her şeyin çok hızlı ilerlediğini falan düşünüyorum. Her gün inşaattayım tabii. Emek verdim demek için çalışıyormuş gibi storyler falan. Yeğenime senin de odan var dedim, sevindi. Sürekli koşuyorum sanırım hayallere. Edoş'um akım var dedim, mecbur zıpladı. İşte burası nazarın başladığı anlar. Burada iki hafta falan bekledik. Tabii ben gözyaşım. Acelem var tam olarak bilmiyorum. Abimin kepçesi var yırttık dediğim anlar. Çünkü ekonomi. Emek deyince de kocam görüyorsunuz işin başında. Evimi kontrol ediyorum. Evimi her yerden kontrol etmeye devam ediyorum. Manifest deyince de bendir. Burada babam tarafından zorbalanıyorum. altı metre yükseklik benim aklım falan yokmuş. Sokaktaki köpüşe bile evimi gezdiriyorum. Siz düşünün artık beni. Köyde birilerinin işinden etmek deyince de ben. Ve kapanış yine hayallere koşuyor.